Roblox Bros'tan hepinize merhabalar. Yanımda Roblox'un kralı Roblox kralı var. Onunla birlikte Backrooms'tayız ama zincirlenmiş durumdayız. Hoş geldin brocum.
Hoş bulduk kardeşim. Nasıl da zincirlendik gördün mü? Ben ayağımdan mı zincirlenmişim ya? Belimden.
Kaan abi bir şey söyleyeceğim. Yine bizi niye Backrooms cehennemine geri getirdin ya? Aa, ben gidemiyorum sensiz, gel.
Backrooms nasıl? Git bakayım.
E, gidemiyorum işte bak.
Git.
Bak kalıyorum.
Gidemezsin. Bensiz bir hiçsin.
Ya o ne demek öyle, gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın. iki saniyenizi almaz.
Evet, videolarımıza like gelmiyor. Oğuz gel ya, birlikte like isteyelim videoya bakarak.
Olur abi. Na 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 na, da na na na, da na na, da na na na, da na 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 na.
Arkadaşlar lütfen like atın bize. Bize like atmayanlar var. Like atmayan arkadaşlar çok zor bir şey değil. Like tuşuna basıyorsunuz. Eğer onu beceremezseniz dislike'a da basabilirsiniz. Bitti bitti. Tamam.
E, pardon.
<laughs> Güzeldi.
Ben ajitasyonunu yaptım daha da etkili olsun diye brocum.
Hayır, bence kesinlikle atacaklar.
<laughs> Biz böyle gidiyoruz mu? E, bu çok basit.
Şu anlık kolay ama birazdan zorlaşıyor işte.
Ya bunun neye zorlaşacak kardeşim, gel ya.
Gel.
Ha, bitti, birinci bölüm bitti işte.
Aa, birinci bölümü geçtik galiba. Hadi ikinci bölüm.
Oo. Bu adam ne diyor ya? Kardeş hayırdır? La, oğlum dur.
O adam sana like at diyor.
Eyle mi çekiyormuşuz ya birbirimize?
Kendine like atıyor musun YouTube'da Oğuz?
Kendi videom ama.
Evet.
Bu bilgiyi söylemek zorunda mıyız?
Evet, söylemek zorundasın.
Atıyorum tabii ki.
Oo, helal olsun. Ben de sana like atıyorum.
Ben de sana like atıyorum.
Sen kendi videolarını beğeniyorsun yani.
Bence güzel, evet.
O helal olsun. O iki de tamam.
Ben oğlum eski videolarımı da açıp izliyorum. Yeni videoları da açıp izliyorum. Komik oluyor. O ne? Aa, dur dur dur.
Oğuzhan, Oğuzhan, Oğuzhan karşıdaki S C P, S C P.
Abi kırmızı ışık, mavi ışık.
Ben tanıyorum bunu.
Abi dur dur.
S C P bu, ben bunu tanıyorum. Bu şey yüzüne baktığında kızan adam. Hatırladın mı?
Aa şey utangaç değil mi?
Evet evet, bakma sakın.
doksan sekiz miydi bu? Neydi bu ya? Yok.
Şşş, bakma sakın.
Abi sıkıntı yok, abi sıkıntı yok. Dönebilirsin arkana. Koş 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 koş.
Hoş hoş topa da vurayım.
Bence bir kez daha döner.
Yeşil ışık kırmızı.
Işık. Dön dön arkana dön.
Hadi.
Koş bro koş.
Yeşil ışık. Biz geçtik kardeş, kusura bakma.
Hop ebe.
Bunu da geçtik, helal olsun bize.
Ya biz çok iyiyiz ya. O ne be? Hot potato.
Oo, sıcak patates. Bomba abi.
İki kişi mi oynayacağız?
Bilmiyorum ne yapacağımızı bilmiyorum.
Al bro al.
Bana verme. Hayır. Neden aldın ki?
Bu müzikle dur, müziği kapatmam lazım, Allah kahretmesin mi? Oğlum kibarlık da yapmıyorsun hiç ya, sağ ol.
<laughs> Hot potato senin olacak.
Al hot potato senin olsun ha. Hot potato tam patato olacak. Arkadaşlar bakın süreyi bekletiyor. Nereye götürüyorsun? Nereye götürüyorsun onu?
Sen de patlayacak, emin ol.
Yo.
Yo.
Hadi. <laughs> Aa!
<laughs> İşte bu. Ne haber? Ne oldu lan sana?
Hiç komik değil. Hiç komik değil.
Nasıl değil? Bence gayet güzel ve komik yapmış adamlar. Ellerinize sağlık arkadaşlar.
Ne olacak şimdi, ben öldüm. Heh, ne olacak?
Şimdi Kaan'a pullayıp götüreceğim arkadaşlar. Gel.
Ha, götür beni taşa.
Gel gel pulluyorum gel.
Öldürdün beni. Öldürdün ve pişman olman lazım.
Çok pişmanım. İyi misin? Düzeldin mi?
İyiyim, iyiyim. Çok iyiyim şu anda.
Bak Mario'da bir tane oyun vardı ya, böyle maymun vardı. Hatırlıyor musun?
Bu ne lan?
Gor On...
Bir şey, aa, bir şey aldım. Bandaj.
Evet. Mario'da bir tane goril vardı ya, varil atıyordu.
Evet.
Onun bölümüne benzemiyor mu burası?
Evet. Harbiden ha. Oo, Oğuz. Dikkat, aa, pardon, patlayıcı zannettim.
Oğlum patlayıcı değil. Mayın zannettin değil mi?
Mayın zannettim aynen.
Yok yok mayın değil.
Come on.
Böyle mayın inanmayın. <laughs>
Çok kötüydü ama güldürdü.
Aa, boş ver. Boşluğuma geldi benim de, yapasım geldi.
Biraz benim esprilere benziyor. <laughs>
Ya ne yapayım işte. Arada oluyor.
Hop.
Ne oldu? Oo.
Geçtik abi.
Bro bu arada haritaların hepsi gerçek oyunda da var.
Find target machine and beat the game. Abi oyunu yen diyor. Hangi? Makineyi bulacağız, oyunu kazanacağız.
Bro çalışan bir makine var galiba.
Bu mu?
Onu mu yeneceğiz?
Aa buldum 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 bu. Gel gel gel.
Ya ne her gördüğüm makineye giriyor.
Lütfen bekleyin diyor.
Bakayım. Nerede? Arkadaşlar like atın. Aha. Bu ne? Backrooms. Başlamak için bas diyor.
Start'a basıyorum. Nasıl basıyoruz? Aa. Beni görüyor musun?
E ben nasıl gideceğim ki burada? Yo seni görmüyorum.
Sol klik.
Sol klik de oğlum, ben mavi yerdeyim. Siyah yerde olmam gerekmiyor mu?
Sol klikte değil misin abicim? Sol kliğe bastığında gidiyor. Ne çıktı önüne söylesen bana.
Mavi mavi yollar var, onlardan geçiyorum şu an. Sende de öyle değil mi?
Tamam, karakterini sol klikle hareket ettirmiyor musun?
Evet ama şöyle söyleyeceğim, çok basit. Normalde siyah yerde olmam gerekirken mavi yerdeyim sanki.
Ha, ne alakalı? Yol oraya öyle.
Peki.
Maviler yol, siyahlar dışarısı.
Aşırı basit gelince.
Ben kazandım.
Congratulations! Tebrik.
Ben kazandım. Sen hala yenemedin.
Aç kapıyı. Evet ya ben yapamadım tam. Doğru söylüyorsun.
Gel gel.
Gel şıngır şıngır da sesin geliyor ya.
Neyse benim sayemde geçtik.
Şıngır şıngır da sesin geliyor. Bitmedi şıngırdama.
Şıngır mıngır benim sesim. Oo çok zor.
Aha.
Oo baby.
Geri gel, geri gel.
Çek beni baby.
Ya seni...
Kaldır beni. Elindeki bandajı al. Lan çek, alsana.
Oldu mu?
Hayır. O- Oğuz ne yapıyor?
Abi basıyorum E'ye, yanıma gelmiyorsun.
Ya gelip gelip geri gidiyorum. Çekmen lazımdı biraz.
Teşekkür ederiz abi. Çok sağ ol abi. Gel.
Of.
Bir şey yapamadın ha.
Bence yeşil yeşil.
Ya ikimiz nasıl <laughs> ya beklesene iki saat. Ben ölemedim de.
Aa çok kötü.
Seni nasıl kaldıracağım?
Ne olacak?
Kalk.
Kaldıramazsın. Yerdeyiz zaten. Ölüyüz burada normalde.
Ha, zaten burada kalksak kötü olur. Reset yapayım mı?
Yap.
Yaptım. Arkadaş hardmış ya.
Hadi bakayım.
E, bu ne olacak şimdi? Hadi gel. Bence düz.
Sol.
Tamam doğru.
Sol.
Değil oğlum. Bir...
Gelme sağ.
Ya ben niye düşüyorum abi? Adamın cesedi var diye.
<chuckles>
Bir bu, bir bu, bir bu. Anladın mı? Bir bu, bir de bu.
Tamam bu. Ya!
Şaka ya, yemin ediyorum.
Çok komik bir şaka oldu bize.
Git git devam et.
Ben gidiyorum vallahi, kusura bakma.
Gidemeyeceksin ki. Çek çek.
Yo, çekeceğim seni.
O, oha. Çek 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 git.
Çekmeyi biliyoruz oğlum.
Oğlum ben de biliyorum da çekinemedim. Helal.
Ben çekerim.
Sen palyaço seviyor musun?
Palyaçolardan nefret ederim.
Niye oğlum, ne yaptılar sana?
Çocukken palyaço olmuştum.
Aa!
Evet, benden nefret ediyorlardı.
Sen bir şey yaptın o zaman. Sana bir şey yapılmadı yani.
B- Benden nefret ediyorlardı, ben de nefret ediyorum o yüzden.
<laughs> Kendini kendini Joker gibi falan hissetmedin mi?
Güzel değil mi?
Öyle bir şey olmadı mı?
Yok, kendimi Batman'in düşmanı gibi hissettim.
Batman'i tamam işte Joker gibi hissetmedin mi?
İşte ama ben o zaman Batman'i seviyordum. Çocukken Batman'ciydim, şimdi Joker'i seviyorum.
Dur.
Aa! Ya neden geçmedin?
Arkadaşlar.
Ya çok kötüsün abi sen ya.
Öldü ya. Adam öldü. Ne yapayım? Hayır, cesedi bir daha öl.
Ay inşallah tren çarpar da sen de aynı benle kaderi yaşarsın.
<laughs>
<laughs>
Gel gel. Ya Allah seni bildiği gibi yapsın.
Aa, gördün mü gününü?
<laughs> Gel.
Oğlum gelecektim ben, orada geçmeye çalışıyorum. Sen orada yu- yumurcak yumurcak takılamazsın.
Ya oğlum böyle oyunlarda üç iki bir denilmez mi?
Öyle bir şey denmez. Hemen geçilir. Büyük olan takip edilir abin.
Ne oldu lan? Aa ölmüş falan anlamamış gibi.
<laughs> Neyse üç iki bir iyiymiş galiba.
Evet. Bir şey bir şey söyleyebilir miyim?
üç iki bir iyi bir şey.
Bak şu yukarıdan gidemez miyiz?
Evet. Aa, şaka mı?
Gel bir deneyelim bakalım. Ya, ama geçiş var mı?
Ö- Öyle bir şey varsa var ya çok iyi olur. Ama nasıl çıkacağız?
Gel birbirimize zıplarım.
Yok yok gidilmiyor.
Dur çıkılacak. Gel.
Yok yok gidilmiyor. Boru boru.
Boru mu?
Demir boru.
Ha.
<chuckles>
Demir boru ne be? Nasıl ikna ettin oğlum beni?
Portallardan geliyor.
Bu Doktor Strange'in açtığı...
Ya çektiğin için öyle oldu.
E, biliyorum.
Sen de gebereceksin şimdi.
Sen de yargılanacaksın gel.
Çeksene. Çeke çeke oyna. Gördün mü gününü?
Arka, arkadaş böyle bir oyun mu olur ya? Adamı çeke çeke götürüyorum gel.
Çek beni.
Gel.
Çek karşıya kadar çek.
Gel gidiyoruz gel. Gel kardeşim.
Hadi iyisin ha.
Oh be.
<laughs>
Vallahi geçtim beleşten.
Çekeliye çekeliye. A, a Doors'taki yere benzemiyor mu? Kapılar oyun.
Kaç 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 saklan.
Ee, aynı yere kaçmak zorundaymışız fark et. Ay, burada kal.
Vıçık.
Ee, uhlamadık. Koşalım mı?
Koş koş. Evet.
Koş koş.
Geliyor, come on.
Bir şey söyleyeceğim. Sütun kurtar...
Şurada dur.
Sütunlar da kurtarmıyor olabilir. Bak boşluklar var bro.
Ama sütunda ölmedik daha demin. He. He mi?
Bence bug oldu.
He mi?
He mi? Bence bu öldürecek bizi.
Geliyor. Ölmeyeceğiz, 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 ölmeyeceğiz.
Bence öldürecek. Koş.
Za.
Oğlum yol kızardı. Gitme oradan. Ha.
Koş koş.
E bu ne yapmış? Hatalı bir şey mi yapmış ya?
Koş. Koş koş. Şaka şaka. Koşma, şaka yaptım. Geliyor.
Oğlum gel daha başlama. Gel araya gireriz.
Emin misin?
Araya araya. Araya araya. Ara ara. Ha.
Ara ara.
Ne oluyor lan? Koş koş. Ara ara. Şıngır şıngır ses geliyor.
Beni affet Lisa yazıyor. Ne demek istiyor bu?
Lisa. O şey olabilir mi bro?
Hı.
Ee, Blackpink Lisa olabilir mi? Yoksa şey mi?
Aa, sol sol sol.
Yoksa Mona Lisa mı?
Mona Lisa.
Mona Lisa. Kırmızı olunca hareket ediyor.
Gelmiyor.
Kırmızı olacak.
Şaka. Hihi.
O şimdi sana bir şaka yapsa.
Şaka.
Arkadaş ben de öldü normalde.
Ödüm patladı. Ben de öldüm bu arada. <laughs> Ödüm patladı. Gel gel geçtik geçtik.
Biliyor ama ben cesetini sürükleyeceğim ya, ondan rahatsın değil mi?
<laughs> Evet.
Oo.
O ne? Gülen smiley.
Bro boss fight olabilir mi?
Oha, ne yapacağız bilmiyoruz ki.
Oğlum bu nasıl bir müzik? Müzik çıkma kardeş. Heh, kapattım.
Ne yapacağız?
Bunu, bunu döveceğiz galiba. Bir şey lazım bize.
Nasıl döveceğiz oğlum? Bir şey yok ki. <laughs>
Zincirle takıtacak mıyız? Bir taraftan sen, bir taraftan ben.
Gel takıltalım.
Sar sar çevrili Allah.
Gel buraya. Ne oldu? Oğlum ne yapacağız biz bunu?
Bizim elimizde bir şey yok. Biz buna ne yapabiliriz? Zıpla sadece bro.
Şurada bir şeyler var. Olsa kılıç kılıç. Niye kılıç almıyormuşuz ki biz? Aldım ben, hadi.
Heh, gel. Ağzına ağzına girelim.
Gel bakayım gel. Za.
Gir gir bro gir.
Bıçık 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 bıçık.
Ya backroom step yapmak istediğim şey.
Canım gidiyor.
Benim gitmiyor.
Devam et.
Benim gitmiyor. Ölme bro, ölme. Ağzına yanaşmasana, bacaklarına vur.
Vuruyorum. Öldüm.
Allah seni bildiği gibi yapsın.
Şimdi sana da vuracak.
Bana vuramıyor ama canım da gitmiyor. Şey canı da gitmiyor çok.
Bence gidecek.
Dur ağzını hep arkaya arıyor, alıyorum ağzını.
O da şaşkın. Vurup vurup duruyorum ama o bana vura... Ah vurdu. Vurma vurma. Evet brocum tebrik ederim.
Ve öldük mü? Evet.
No ver.
No verdim.
Koş bir daha dalıyorsun.
Şimdi döveriz ama. Hop.
Allah ne verdiyse dal bro.
Kaf- kafasına kafasına vuralım.
Bro kapı ay- ayaklarını kapatıyor ya, o zaman canın gidiyor. Kapattırma. Heh.
Kafasına vurursan kafasından canı gidiyor sanırım.
Gidiyor gidiyor. Her yerden canı gidiyor. O.
Gebereceksin. Ben öldüm.
Gene mi?
Maalesef.
Arkadaş adam ölmek için şey yapılmış gibi. Bot gibi ya. Evet.
Ne oldu?
Dövdük.
Dövdün mü?
Dövdüm dövdüm.
Helal olsun.
Evet.
Capture bir complete tamamlandı.
Kepçük bir tamamlandı diyor arkadaşlar.
Vay be, bölüm bir tamamlandı, bölüm iki.
Bölüm iki. Evet, Kepçük biri tamamladın. İkinci bölüm. İkinci kepçük.
Oha.
Bro devam.
Bu ne lan? Simon der ki bro, bu nedir?
Simon der ki, hani Simon diyor ki var ya, hatırlıyor musun? Simon Say.
Evet evet hatırlıyorum onu.
İşte o oyunun şeysi galiba.
Burası şey değil mi ya? Daha önceden vardı ya. Gidiyorduk burada korkunçları çıkıyordu.
Korkunç deri mi? Ha evet, bakkallı yer değil mi burası?
Evet evet, bakkaldan şeyden sonra korkunçları arkamızdan geliyordu yavaş yavaş.
Şu eve mi gideceğiz acaba? Ne oluyor?
Ay gel gel level bir. Gel ışıkları takip et.
Ha mavi, beyaz.
Mavi, beyaz, mavi, beyaz.
Yok yok mavi. Mavi sadece gel.
Heh.
Dokundum tamam.
Şimdi ne?
Bir daha mı dokunacağız mavi? Bir daha dokundum mavi.
Mavi. Bir daha mı dokunacağız?
Oldu.
Mavi, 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 maviymiş. Level iki.
O beyaz beyaza renk ayırmaymış abi. Pembe.
Pembe, pembe, mavi.
Yok pembe, pembe mavi.
Hadi sen yap.
Pembe mavi mi? Pembe pembe mavi mi?
Pembe, pembe, mavi. İki tane pembe.
Pembe
Pembe, pembe, mavi.
mavi.
Tamam.
Bekliyoruz. Submit mi diyeceğiz acaba ya buradan? Ha oldu.
Evet aynen. Aha. Demek gerekiyormuş.
Üçüncü seviye.
Level üç.
Mavi.
Mavi, pembe, kırmızı, yeşildir.
Mor, kırmızı.
Aa, kırmızı iki tane.
Kırmızı.
Mavi, pembe, kırmızı, kırmızı.
Yaptım.
Ah.
Oldu.
Ben de bastım. Ben de basma tuşuna bastım.
Geldik zor kısma.
Level dört. Zorlaşıyor gittikçe. Hadi bakayım. Pembe. Pembe. Ne oluyor lan?
Kapı açıldı.
Oz. E biz gidelim o zaman. Gel.
Gel biz gidelim, boş ver ya.
Boş ver. Ne yapacağız da? Biz zaten kapıyı açmaya çalışıyorduk.
Bir kapı kapı gördük hemen geçiyoruz.
Geri dönüş yok diyoruz. Girelim mi?
Boş ver gel ya.
Aa!
Bize her yer Ankara, gel abi.
You must go forward. Öne doğru gitmelisin. E,
Nasıl?
artık gidemedik ki. Ha tamam.
Koş abi. Abi koş.
I am going to forward. Öne doğru gidiyorum.
Abi. Abi karabi koş.
Dikkat et olsun.
Abi karabi koşmalısın. Çabuk.
I am running.
Abi top gelince sola sol sol sol.
İngilizce de öğretiyoruz. Bu kanalda İngilizce de öğretiyoruz arkadaşlar. I am running. Koşuyorum yani.
Koş.
I am running.
You are not on the run.
Gel. Ölüyordun aslında, kafana taş düştü.
Come on. Come on. Abi ben, benim öğrettiğim İngilizce çok kötü abi.
Koşuyorum.
Come on.
Senin İngilizce biraz kötü sanki. Sen sanki biraz İngilizce köylüsü gibi öğretiyorsun.
Gum, ben ak aksanlı. Come on man.
<laughs> Amerika gitme gitme. Daha gitme. Dur biraz.
Niye?
Topçuk düşüyor kafana, haberin yok.
Koş koş koş. Git.
Şimdi tamamen bitir. Tamamen bitir.
Ta tamamen bitiriyorum şu an.
E?
Aa dur.
Oha!
Aa.
Nasıl önüme duvar çıktı?
Nasıl?
Ara, ara, ara.
Her şeyi böyle aramara yapacaksan yandık abi biz.
Hadi come on.
Kaan abi arkadan da kapılar kapan... Yo.
Yok, bir şey olmuyor şu an.
Arkadaşlar çok rahat geçiyor inşallah yani. Evet arkamız kapanmaya başladı brocum. Çok kötü oldu. Heh.
Şimdi burası açılacak. Hazır ol. Koş koş koş.
Açıl susak açık.
Koş koş koş. Koş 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 koş.
Açık ne ya?
Koş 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 koş.
Abi açık susak açık diyorum. Açık susak ne ya? Kapalı susak kapalı.
Evet. Geliyor, come on.
Abi Terminator izledim dün iki.
Ekmek bitti.
Şuraya atlamam lazım.
Hayır.
Terminator iki abi.
Hayır gel. Terminator atlar sadece. Sen atlayamazsın.
Karbüratör iki.
<laughs>
Şuraya bakayım. Aha bak adam var. Diyor ki abi beni buraya biri kurtarsın abi diyor.
Bu niye Almancı gibi konuş?
Almancı gibi konuşuyor çünkü Almanya'dan gelmiş.
Işığı söndürdüm.
Yok sönmedi bende bir şey.
Yani bastım yani sönsün diye ama sönmedi.
Bu koltuk.
Bir de bu var, bu var.
Bir de bunu çek. Aa bak burası açıldı, gel gel.
Orası açıktı zaten.
He pardon. O zaman ge
Daha hepsini çekememişiz.
böyle yanlamasına geçelim mi?
Bir tane eksik.
Eskük. Bak burası mı açıldı?
Aha. Bura buradaymış her şey.
Oh my. Şurada da var. Gel. Bir tane de ben çek.
Kapat aç.
Oha kula
Aa! Aa!
kulağım patladı anasını satayım.
Aynen aynen.
O o arkadaş o kadar bağırmana gerek yoktu be güzelim.
Niye bu kadar bağırıyor?
Gel buraya çabuk gidelim de.
The Boss.
Puh. Abi nereye getirdin? O Destiny, kaderimiz bu bizim.
Kader, Destiny.
Abi gel, kadere göre karar vereceğiz gel.
Buraya gideceğiz. Yeşil mi kırmızı mı çabuk seç. Son bölüm.
Bu bu ne yapıyor bize, bir parmak mı yapıyor? Bakayım. Ne yapıyor?
Yeşil mi kırmızı mı?
Seç diyor.
Diyor ki insan you have diyor for for second diyor. Ne bileyim ya, gel birini seçelim işte. Hangi rengi seviyorsun? Yeşil, kırmızı.
Yeşil seçtim.
Gel yeşil seçtim ben de.
Yeşil oy veriyoruz.
Yeşil oy veriyoruz arkadaşlar. Yeşil. Yeşil. Doğayı kurtaralım arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Yeşilciyiz. Ye- yeşilciyiz. Ne oldu?
Nasıl hareket? Fışt.
Güzel, ne oldu, kazandık mı?
Geri sayıyor.
Ben aslında kırmızıcıydım. Şaka yaptığımda.
Hayır yapma. Ben de kırmızı.
Yeşilciydik aslında. Aslında kırmızıcıydım.
O zaman bro.
Evet.
Burada işim bitecek. Aha, ne oldu?
Oha, ne oldu?
O ne?
Önüme korkunçlu bir kız çıktı. Senin de mi çıktı?
Ama bir şey yap. Bir de piyano çıktı.
Piyano çıktı şimdi önüme.
Bu ne? Hitchcock'un görselleri mi? Anlam mı vermeye çalışıyoruz?
Gökyüzünde piyano çalıyor.
Gökyüzünde bende kız yok. Abi.
Kız artık yok. Piyano var ama değil mi?
Piyano var. Piyanonun tuşlarını gözüyle basıyor. Lazer atıyor. Fış fış, sperm.
Korkunç kız çıkmadı mı hiç sende?
Bir çıktı anlık, sonra kayboldu gitti. Abi.
Günler geçti. Kız oha. O ne ya kızlar?
Oo, oo Minecraft Kanlay.
Rüya.
Tersten oku.
Bir şey ifade etmiyor.
Aha. Ö
Ölüm, öfke, kötülük, yalnız ve kurban.
Ka Kurbiş. <gasps> Bak.
Aa, güller çıkıyor.
Ay güller diyor ki gülleri getirdi.
Kırmızı güller. Güller çıkar diyor. Oklar atılır.
Oklar atılır. Bu ok.
Güller çıkar.
Bak bu oku atan Battal Gazi abi fena sıkıyor.
Oklar çıkar, güller. Bunu başka bir oyun.
Oğlum ne alaka?
Oklar atılır, güller çıkar. Boklar saçılır. Ay pardon.
<laughs> Oha inanın.
Bitti, bu ne ya?
Abi çok iyiydi ya. Hiçbir şey anlamadım finalde.
Ya bu neydi?
Abi hiçbir şey anlamadım ama tek şunu anladım. Seninle bir daha zincirlenmek istemiyorum ben, onu fark ettim.
Ben de aynısını katılıyorum.
<laughs> İnşallah. Arkadaşlar bu video on k like gelirse gerçek hayatta abimle zincirlendiğimiz bir video izleyeceksiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.
Hoşçakalın, bye bye.